Merhaba arkadaşlar, vmwaretv.com için hazırladığım yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere Sure Backup'tan bahsedeceğim arkadaşlar. Aslında şöyle bir durum söz konusu. Başlıklara geçeyim, orada daha rahat anlatacağım arkadaşlar. Şimdi Sure Backup nedir? Sistem yönetimi için faydaları nelerdir? Ve nasıl ayarlanır? Bu konuda size yardımcı olacağım. Aslında Sure Backup arkadaşlar, backup sanallaştırma dünyasında ve işte normal verilerimiz için, hani Sure'undan hariç, yani emin backup bu arada veya test edilmiş backup diyebilirsiniz. Teyit edilmiş backup da diyebilirsiniz. Backup almak çok kolaydır ama restore etmek çok zordur. Backup adminleri bunu çok iyi bilir. Restore ederken ufak bir problem yaşadığınızda ve restore pointlerinde sıkıntı yaşadığınızda geriye dönüş bir çile olabilir. FKM merkezlerinden tekrar dönüşlerde ya da backup'ınızdan istediğiniz sürelerde dönebilmek için Sure Backup sizin işlerinizi bir nebze de olsa kolaylaştıracak ve aklınızdaki bazı soru işaretlerini yok edecek bir teknolojidir. Genel anlamda şudur: aldığınız backup'ı sizden ve sizin belirlediğiniz bir lokasyona bir sanal makine olarak sanal makinenin yedeğini alıyorsunuz. Orada sizin adınızı açıp servislerini kontrol edip tekrardan evet bu aldığınız backup sağlamdır deyip size mail atması veya bunu bildirmesidir. Sistem yönetimi için faydası nedir dersek arkadaşlar, aldığınız yedeğin bir kere dört dörtlük sağlam olduğuna emin oluyorsunuz arkadaşlar. Bu çok önemli bir şey. Nasıl ayarlanır dersek arkadaşlar, o kısma geçelim. Biliyorsunuz birçok backuplama, sanal sistem backup'ı alma yazılımı var. İşte Türkiye'den çok lider olan Veeam Backup, işte Altora, Nakivo, Commvault gibi bir sürü çeşitleri var. Ama ben size Veeam üzerinden anlatacağım, yaygın olanı olduğu için. Öncelikle ortamdan bahsedeyim arkadaşlar size. Bir vCenter ortamımız var arkadaşlar. İşte bir cluster yapımız, bir tane vCenter'ımız, domain controller'ımız burada. Tabi bunlar vCenter yapımız için gerekli. Bir Veeam sunucumuz var ve açık şu anda aktif şekilde. Bir tane de yedekleme alınacak, işte power on edilmiş bir demo Linux'ımız var arkadaşlar. Buradan ilk olarak Veeam arayüzümüze bağlanalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi backup job'ımız var. Hani Veeam'i anlatmayacağım ben size. Bir tane backuplanmış sistemin nasıl işlem yapılacağını, Sure Backup nasıl yapılacağını göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak Backup Infrastructure'a giriyoruz arkadaşlar. Bakın direkt zaten burada Sure Backup diye bir menü var. Bu menünün altında Application Group ve Virtual Lab olarak iki sekmemiz var. İlk olarak Application Group oluşturuyoruz. Bunun anlamı şu. Add Group dediğinizde mesela VM Desktop diyelim veya VM Server diyelim. Buradakinin mantığı şu arkadaşlar. Bu VM Application grubunun içine kaç tane backup atacağız? Yani backup derken sırayla kaç tane backup'ı açıp işlem yapacak. Backup'tan kastımız şu. Burada add VM diyor ama arkadaşlar, yani bir sanal makine eklemiyorsunuz. Aslında şöyle ekliyorsunuz. Backup'a alınmış bir sanal makineye ekliyorsunuz. Tıklıyorsunuz. From backup'ı seçiyorsunuz arkadaşlar. Benim gördüğünüz gibi bir backup shop'tan daha önceden aldığım bir demo Linux makinem var. Add diyorsunuz arkadaşlar. Burada kaç tane makineniz varsa buraya ekleyebilirsiniz. Ama işte server grubu, desktop grubu, application'lar, exchange'ler diyerek ayırabilirsiniz. Bu size kalmış ve farklı zamanlarda ve farklı tarihlerde çalıştırabilirsiniz. İleri diyorsunuz ve finish, yani ileri yerine next diyorsunuz. Gördüğünüz gibi buraya bir tane VM Server adında bir application grubumuz oluştu. İşte serverlar, SQL'ler, exchange'ler, application'lar, CRM'ler, ERP'ler, artık ne grubu oluşturursanız. Virtual Lab'a geçiyoruz arkadaşlar. İkinci aşama bu. Virtual Lab'da da Add Virtual Lab'ı tıklıyorsunuz. Burada da işte yine application gruptaki gibi VM diyebilirsiniz. VM Server diyebilirsiniz. İleri dediniz. Şimdi buradaki nokta şu arkadaşlar. Host makinemiz. Şunu şöyle aşağıya alayım. Gördüğünüz gibi burada iki tane. Mesela 26 üzerinden yedek alıp 27'de test edebilirsiniz. Veya 27'den alıp 26'da test edebilirsiniz. Burada alacağınız şey, testi nerede yapacağınızı soruyor size arkadaşlar. Yani hangi hostunuzda daha çok kaynak varsa onu kullanmanız tabii ki sizin için daha iyi olacaktır. Choose diyorsunuz arkadaşlar. Buradan işte biliyorsunuz Veeam sizin vCenter ortamınıza bağlı olduğu için oradaki cluster'ınızın altındaki bulunan host'u seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Biraz bekletiyor bizi. Cluster'ımızın altında 127 veya pardon 1.27 veya 1.26, hangi kaynak sizin için daha uygunsa öyle yapabilirsiniz. Çünkü ben 27'yi seçiyorum. Şu var, bu backuplama aldıktan sonra yapacağınız bir işlem olacağı için burada gördüğünüz gibi arkadaşlar VM Server adında işte kendisinin oluşturduğu Virtual Lab isminde bir tane ileri diyoruz ve hostumuzu seçtik. Burası şöyle aslında 1.27'ye bağlı olan bir data store'un üzerinde. Choose dediğinizde bakın direkt o getiriyor zaten. Benim iki tane, bir SSD, bir tane de local storage'ım var. Hani o makinemin üzerinde, 1.27'nin üzerinde. Siz buraya NFS ya da işte ne bileyim iSCSI ya da sadece bu iş için ayıracağınız, tabii bu biraz lüks olacaktır. Bir storage bağlayabilirsiniz. Bir NAS bağlayabilirsiniz. Yani çok işte bir Synology bağlayabilirsiniz. Ne bileyim bir FreeNAS yapabilirsiniz ya da gerçekten bu işte sunucularınızı test edeceğiniz bir ortam için bir HP'nin veya ne bileyim EMC'nin farklı marka modellerdeki veya Dell'in Bir storage'ını bağlayabilirsiniz. Tabi bu bağlantı şekli fiber, işte SAS veya HBA gibi, artık orası size kalmış. Ben lokalı kullanıyorum şu anda. İleri diyorum arkadaşlar. Kullanacağı alan için ne kadar gerekli vesaire, bunları gösteriyor size. Burada bir proxy kullanacak appliance olarak. Burada yapacağı şu arkadaşlar. Hani Veeam Network'ü falan birazdan anlatacağım size de. Kısaca bir ön izleme yapıyor. Ön izleme bilgisi veriyor diyeyim size. 1.27 hostuna gidecek. Sizin adınıza bir tane sanal makine oluşturacak. O sanal makine sizin yedeğini aldığınız backup'ı restore edecek, makineyi çalıştıracak ve tekrardan servislerini kontrol edecek ve makineye power off deyip eğer olumlu bir durum varsa, ki inşallah hepsi olumlu olur backup'larınızın, bu backup'ınız sağlamdır diye size mail atacak arkadaşlar. Sistem bu. Bunun için buraya ileri diyoruz arkadaşlar. Burası önemli. Burası neden önemli? Arkadaşlar, backup'ı hangi network'te çalıştıracak? Mesela şimdi basic dediğiniz zaman, ileri dediğimde göreceksiniz arkadaşlar. Bunu sonradan değiştirebiliyorsunuz. Geri geleceğim. Bir size liste sunuyor. Yani ben bu işlemleri yapacağım. İşte Veeam Network'üm olacak. Appliance'ımın IP'si bu olacak. Ki benim şu anda gateway'imle çakışır bu IP. DHCP'si de enable olacak. Veeam Network'ünde otomatik olarak başlayacak. Hani buradaki ayarları standartta next deyip dediğinizde de bir sıkıntı yaşamazsınız. Ama detay şu: sizin network'ünüzde zaten o makine aktif olarak çalışıyorsa, mesela bir Exchange sunucu veya bir SQL, aynı makineye start verdiğinizde IP'den dolayı hata alacaksınız. Bunun için geri diyorsunuz arkadaşlar. Burada işte tek bir manuel konfigürasyon yapabilirsiniz veya multi-host için bir konfigürasyon yapabilirsiniz. Manuel dediğinizde, ileri dediğinizde arkadaşlar, burada işte izole bir network eklemeniz. Yani işte VLAN ID'si şu olan, production network'ü şu olan vesaire vesaire. Buraya eklediğiniz network ayarlarından gelecektir. Veya multi dediğinizde, choose dediğinizde arkadaşlar, hangi makinenin üzerinde olacak? Burada işte bir distribution switch'in altında ayarladığınız bir VLAN, onun üzerine diğer production ortamınıza müdahale etmeden yedekleriniz ve gece, çünkü hani sistemleri kapatmıyorsunuz ama bunu da aynı makinenin üzerine denemeniz gerekiyorsa hani vCenter'a dahil olmuş bir hostun olarak düşünün. Bunun gibi ben şimdilik hani test olduğu için basic diyorum ve ileri diyorum. Oradaki network ayarları size göre olacağı için hani burada istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Bakın burada static mapleme vesaire vesaire durumlar var. Bunun için burayı anlatmıyorum. Anlatmıyorum derken sizin yapınızı bilmediğim için siz buraya kendinize göre ayarlamanız gerekiyor.
Options'ı bir kere apply dediğim için bunu size sorar. İleri geri dediğiniz için. Option'ları ayarladığında baştan bu yana ayarlamıyorsunuz. Network ayarı ile alakalı arkadaşlar. Bakın bunu yes diyorsunuz. Ayarları tekrar yapıyor sadece. Size son işlem olarak burada next deyip işlemi bitirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hani ayarları tamamlıyor. Bir tane sanal makine deploy ediyor. Yalnız arkadaşlar dikkat edin, deploy ediyor derken bunu şu anda gidip 1.27'nin üzerinde açmıyor arkadaşlar. Hani şu benim şuraları görmeyin, eskiler. Hatta şöyle kapatayım, kafanızı karıştırmasın. Şu anda buraya yeni bir makine gelmeyecek. Şöyle söyleyeyim size, işlemi başladığı zaman gelecek. Daha işleme başlamadık çünkü arkadaşlar. Buraya geldik. İşlemleri için hazırlama bir sanal lab, yani sanal bir makine oluşturuyor arkadaşlar. Kendisinin anlayacağı dilde. Gördüğünüz gibi bir tane virtual switch oluşturuyor arkadaşlar. Port gruplarını ayarlıyor ve ona göre finish diyeceksiniz arkadaş ve işlemler bitecek. Bundan sonraki aşama ise göstereceğim. Backup job gibi tarih ve zaman ayarlayacağız arkadaşlar. Örnek veriyorum, SQL backup'ını saat 11'de alıyor. Bakın backup diyorum. 1 saatte backup bitiriyorsa 10'da başladınız backup'a, 11.15'te dersiniz ki sure backup işlemine başla. Bu bir backuplama stratejisi ve test stratejisi. Artık sizin kaç tane sanal makineniz var, hangi sürelerde devam edeceksiniz vesaire gibi durumları sizin backup süreleriniz veyahut ne bileyim sürekli alabilirsiniz. Backup aldıktan 1 saat sonra, yarım saat sonra diyebilirsiniz. Belki sadece sure backup için ayrı bir vCenter ya da bir host makine ayarlarsınız ona göre. Mesela finish diyoruz arkadaşlar burada. Ne yaptık? Application grubumuzu, virtual lab'ımızı oluşturduk. Ama daha backup, sure backup işlemini yaptırmadık arkadaşlar. Backup replication bölümüne geçiyorsunuz. Normalde bu işleme başlamadan önce şurayı tıklayıp size gösterseydim arkadaşlar. Job'ların içinde gördüğünüz gibi backup var sadece. İşlem yapamıyorsunuz değil mi? Gördüğünüz gibi. Burada backup'ın job'ların üzerine sağ tıkladığınızda sure backup geliyor artık. Veya üstteki menülerden Sure Backup'ı tıklıyorsunuz arkadaşlar. Makinenin veya backup işleminin ismi Veeam server'ın altında, hatırlayın onu oluşturduk. Hangi lab? Hangi grubun içinde Veeam, burada kaç tane makineniz varsa eğer arkadaşlar ileri bunun birisiyle iletişimi var mı yok mu? Bununla alakalı bir durum arkadaşlar. İleri diyorsunuz. Burada size notification olarak bilgi verecek mi vermeyecek mi? Biliyorsunuz Veeam'in backup ayarlamalarının içinde size mail göndermesini ayarlayabiliyorsunuz. Buradaki mantık aynı. SNMP ve işte email notification. Eğer bir network'ten veri alan dosyanız varsa veya Bir monitoring sisteminiz varsa SNMP olarak da gönderebiliyorsunuz. Ben şimdilik ileri diyorum arkadaşlar. Bu backup'la alakalı, yani diskin valide edip etmemesiyle alakalı ama bu şu anda bizim işimize hani ilk etapta yaramıyor. Sonra ince detaya girerek işlemleri yapabilirsiniz. Schedule dediğiniz işte dediğim gibi saat 10'da başladı her gün Linux sunucunuzu aldı. Ama biz 11'de tekrardan da sure backup yap dedik arkadaşlar. Finish dediğinizde işlemi, hani ben bunu tıklayacağım ama tıklamayacağım. Finish dediğinizde işlem her gün gece bir şekilde başlayacak. Ben şu anda edit dediğinizde şu summary tabına tekrardan, pardon, şuna geldiğimde şu ekranınızı görmenizi istiyorum. Bakın işlemi başlatıyorum şu anda. Başladı. Şöyle istatistik dediğim zaman da arkadaşlar hani şuradaki işlemin devam ettiğini, bakın Virtual Lab Configuration'ı başladı. Şuradan da ben refresh dediğimde birazdan gördüğünüz gibi Veeam Server adında bir tane geldi. Bu ne yapıyor şu anda? Bakın. Burası sizin adınıza 1.27 makinesinin altında, tabii cluster olduğu için burada göremiyorsunuz. Bir tane makine oluşturuyor arkadaşlar. Ona göre networklere ayarlanmış, hani VLAN'ları istediğiniz gibi ayarlayabiliyordunuz ya. Ayarlanmış. Bakın birazdan makine power on diyecek. Şurayı bekleyelim. Bu ekranı görün, zaten videoyu kapatacağım arkadaşlar. Bundan sonra çünkü kendisini yapacağı bir işlem ve size rapor olarak mail atacak. Oraları izlemenize gerek yok. Bakın Virtual Lab Routing Engine'i başlatıyor arkadaşlar. Burada birazdan sanal makine gördüğünüz gibi Veeam Software'ı, hatta şunu da şöyle yapsak belki görebilir misiniz? Veeam Remote Console açıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kendisi otomatik olarak Veeam Software'in arayüzünü açıyor. Yani bir sanal makine oluşturuyor sizin network'ünüzde ve sanal makinenin üzerine sizin aldığınız backup'tan restore edip ondan sonra işlemlerini yapacak arkadaşlar. Bakın engine'i başlattı. Birazdan da restore edecek ve bu ekranda tek tek işlemleri bekleyeceksiniz. Bu süre ne kadar derseniz arkadaşlar sizin aldığınız yedeğin boyutuna ve üzerindeki servislere göre değişir arkadaşlar. Ve bu işlemin sonunda şunu yapabilirsiniz. Sağ tıklayıp işlem bittikten sonra, ben şu ekranı kapatmadım. İstatistik dediğinizde aldığınız veya işte rapor dediğinizde işte mesela publish ediyor. Yani şöyle yaparsak bu ekrandan devam edebilirsiniz. Hani görmek açısından söylüyorum. Makineye power on modu verdiniz. Hatta şöyle yenileyim. Şuradaki power on'u da görmüş olun arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi burada demo Linux ile alakalı da işlemleri yapıyor. Veeam Server'ın altında açıyor arkadaşlar.
Makineyi restore edecek. Ona göre işlemlerini yapacak arkadaşlar. Şu anda mount ederken benim Linux'ımdaki kaynaklı bir sıkıntı. Ondan dolayı öyle bir durum. Ama işlemler doğru devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi publish ediyor, reconfigure ediyor, register ediyor. Makine power on verdi ve artık makine açıp test edecek. Bekleyeceksiniz arkadaşlar. Beklediğiniz zaman da Sure Backup'ın işlemleri bitmiş olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sanal makineler burada yapıyor. İşlem bittiği zaman arkadaşlar şunu da söyleyeyim size. Otomatik olarak burada işlemi durdurduğunuzda şu makina siliniyor. İsterseniz bu makine kalır ya da her seferinde yeniden oluşturur kendisi. Önemli değil arkadaşlar. Sure Backup otomatik olarak bu şekilde çalışır ve işlemlerinizi yapar arkadaşlar. O almaya devam ediyor. Ben videonun sonuna geldim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sure Backup'la alakalı aklınıza takılan bir soru olursa eğer aşağıdaki iletişim kanallarından ya da ilk sayfadaki mail adreslerinden bana çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.